Biz çok inanmıştık şampiyon olmaya.
Tamam.
İstanbul'a gitmeye çok inanmıştık. Onu da gerçekten çok mücadele ederek baş, başından sonuna kadar, ilk maçtan son maça kadar gerçekten üstün bir performans göstererek bugünlere geldik. Bugün de şampiyon olduk. Hakkımız da bize göre, bana göre. Ee, tüm takımlarımıza da başarılar diliyorum. İstanbul'da da inşallah Türkiye şampiyonu olacağız. Bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Teknik direktörümüzden yedek oyuncumuza kadar. Herkes inandı. Teşekkür ediyorum.
En baştan en sona kadar iyi mücadele ettik. Sakin hep birlikteydik. Hep takım olarak hareket ettik. Mutluyuz. İstanbul'a gideceğiz. Orada da amacımız şampiyon olmak. Hayırlısı hakkımızda. Takımı tebrik ediyorum. Herkesi tebrik ediyorum. Bu kadar.
Öncelikle AkzoNobel e, takımını yürekten tebrik ediyorum. Çünkü onlar sonuç itibariyle geçen senenin Türkiye şampiyonu, yani e, İzmir'i temsil eden bir takımdı. E, bir nevi onlar için bu maç ünvan maçıydı. E, biz de Buğra Hoca'nın yapmış olduğu telkinler, uyarılar doğrultusunda hareket edip e, takımımızı toplayıp A'dan Z'ye bir değerlendirme sonrası sahada yapmamız gereken bütün hamlelerimizi sergiledik ve adam adama oyun ile mutlu sona ulaştık. Saha içerisinde çok gergin anlar yaşandığını düşünmüyorum ancak e, hakemlerimizi tekrardan tebrik ediyorum. Çok e, güzel maçı idare ettiler. Her ne kadar beş kişi kalmış olsak da saha içerisinde e, zaman zaman gerek Koda takımı, yani bizim takımımız, gerek AkzoNobel oyuncuları içerisinde sinirlerine hakim olamayanlar vardı. E, o konuda üzüldük, şaşırdık, kızdık. Ancak sonuç değişmedi. E, AkzoNobel, yani geçen senenin Türkiye şampiyonu olan takımı e, bir sıfır mağlup etmesini bildik. Şimdi artık önümüzde İstanbul var. İstanbul'da da e, Koda şirketi olarak, ki zaten biz aslında İstanbul menşeli bir e, şirketiz. E, İzmir bacağından e, Türkiye'yi temsil edeceğiz. Orada da yine aynı mantalite doğrultusunda, aynı stratejilerimiz, aynı duygular ve hisler içerisinde e, bütün gücümüzü saha içerisinde yansıtacağız. E, aslında cümleleri artık toplamakta birazcık zorluk çekiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi kupa önümde. E, yaklaşık olarak dokuz maç yaptık. E, bir mağlubiyetimiz var. E, ki mağlup olduğumuz takımı e, mağlup etmeyi bildik. E, oyuncularımı ciddi anlamda tebrik ediyorum ve e, çok başarılı oyunlar sergilediklerine inanıyorum.
Umarım dediğim gibi İstanbul'da da bu başarıyı elde edeceğiz. E, ve e, kupayı İzmir'e getirip e, Koda ailesi olarak e, müzemizde o kupaya da yer vereceğiz. E, organizasyonu düzenleyen tüm teknik ekibe e, teşekkür ediyorum. E, bu kadar.